Baba kız, sana mesaj geliverdi.
Kimden?
Ferit abiden.
He.
Okumayacak mısın?
Yok.
Neyse, ben şimdi bunu böyle bırakıyorum. Belki sen rahat rahat bakmak istersin.
Songül, istemiyorum, al şunu. Ferit'ten mi hepsi?
He, vallahi mesaj yağdırıp duru.
Kızlar, ne yazıyor acaba? Bir okuyuversek mi?
Olmaz gı. E artık onların arasında duygusal bir bağ oluşuverdi. Okuyamayız.
Gidem de bir daha konuşuver anabamla o zaman. Vallahi durum hiç iyi değil. Vaktime de demeyin.
E hadi o zaman. Abla, bak vallahi mesaj yağıp duru seni. Hey kız abla, vallahi vazgeçmiyorum. İstersen bir cevap yazıver çocuğa. E haksızlık yapma hindi.
Ne yazmış? Ne diyor?
Vallahi biz bakmadık. Al kendin bakıver.
Ne oluyor lan orada? Abo!
Tamam tamam ağlama ya, bir şey yok.
Bismillah asla hasta getiriverdi. Kapat kapat. Abo!
İlkgün, İlkgün. Kime diyorum cevap ver hadi. İlkgün. Hey orada mısın? Oradasın biliyorum. Bak gelir seni kaçırırım. İlkgün ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Cevap verene kadar yazarım. Ne yapıyorsun dedim.
Ne, ne yapacağım? Senin abinle uğraşıp duru.
Heh, hayata döndü.